Evet değerli arkadaşlar, bugün size meşhur çürük çorbasını yapacağız, Adana'ya özgü. Şimdi dikkat ederseniz buradaki etimiz bir defa pişirildi, donduruldu. Dondurulduktan sonra tekrar çorbamızı yapacağız. Bu yemeğin en büyük özelliği yanak ve gerdan eti artı mesela pirzola ve diğer etlerden artan etlerinizi buzdolabında dondurduktan sonra tekrar pişirmeniz gerekiyor. Yoksa çorba lezzet almıyor. Bunun püf noktası o. Ayrıyeten içerisine yarım limon suyu girecek. 50 gram kadar tereyağı, 2 tane sarımsak, salçamız da var. Biber salçası olacak. Tuz, karabiber ve pul biber ve özellikle toz sumak. Bunları ekleyip güzel bir çorba yapacağız. Bu çorbanın en büyük özelliği çorba nasıl diyeyim, paça sevmeyen insanlar için çok güzel bir alternatif olacak bir çorba. Bununla paçayı da seveceksiniz. Yani paçacıya gidip oradan bana bir çürük çorbası verin derseniz sadece gerdan etinden yapılmış ve yanak etinden yapılmış bu çürük çorbasını içmiş olursunuz. Lezzetli, güzel bir çorba. Özellikle kışın ama yazın da her zaman tüketilebilecek bir çorba. Hadi buyurun, yapmaya geçelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar yaklaşık bir çay kaşığı kadar 5 yemek kaşığı kadar yağımızı koyduk. Altını yüksek ateşte açtık. Hemen kaynamasını bekliyorum. O süre içinde de ben sarımsaklarımı ezeceğim. Sarımsak istemeyenler direkt içerisine atıp Çiğden içine atıp sonra çıkartabilirler. Ama bu yemeğin en büyük özelliği etin iki defa pişmesi ve içerisine girecek olan sarımsak arkadaşlar. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık 2 kaşık kadar salçamızı kavuruyoruz. Salçamız kavrulana kadar ve kokusu çıkıp dağılana kadar salçayı bir güzel kavurduk. Hemen sarımsağımızdan bir miktar, çok olmamak şeklinde bir tane kadar sarımsağımızı da ilave ettik. Bu aşamada altını biraz kısıyorum. Sarımsaklarla beraber salçanın kokusu çıkmaya başladı. Evet, şimdi etlerimi getirdim. Olduğu gibi içine döküyorum. Onu dökerken bir kase hemen suyumu da ilave ettim. Şimdi etimi döktüm. Dikkat ederseniz et parçalanmış ve didiklenmişti. Burada etin parçalanıp didiklenmesi çok önemli. Bunu da ekledim. Şimdi tekrar sıcak suyumu alıyorum. Limonu ekledim. Sıcak suyumdan aynı şekilde tekrar ilave ediyorum. Sıcak suyumu da ilave ettikten sonra çorbamın kaynamasını, suyumun kaynamasını bekleyeceğim. Biraz daha buna su eklemem gerekecek. Yaklaşık 5 bardak kadar oldu.
Evet. Ancak istiyorsanız şimdi bu kalan sarımsağımızla tereyağımızı ayrı bir yerde kavurup üstüne ekleyebiliriz. İstiyorsanız da direkt içerisine atabilirsiniz. Yani bu aşamada ben biraz şeyi kontrol edeceğim. Etimin bir kere böyle kavrulup tel tel ayrılmasını istiyorum. Etimiz de özellikle yağlı olan kısmıydı. Ben tereyağımı içine atıyorum arkadaşlar. Yine bir çay kaşığı kadar tuz, aynı şekilde bir çay kaşığı kadar pul biber, yine bir miktar karabiberi ekledim. Burada özellikle sumak demiştim. Sumağı bu aşamada bir çay kaşığı kadar ekledim. Ama servis ederken ayrıyeten sumağı yanında getireceğiz. Üzerine dökeceğiz sumağı. Ha nanedir, kekiktir, o tarz şeyler bu çorbanın üzerine ne eklenir ne ilave edilir arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Bakın böyle et paramparça oldu. Güzel de bir lezzet olacak inşallah. Evet, şimdi bu da tamam. Bu aşamada bu tereyağımı ben içine atmak istiyorum yine. Biraz fazla tereyağı oldu diyebilirsiniz. Ama bu çorbanın lezzeti özellikle tereyağı ve etin iki kere pişiyor olmasında. Şimdi şuradan bir tadına bakayım. Öf.
Yapabileceğiniz pratik, basit ve gerçekten çok lezzetli bir çorbamız oldu. Şimdi arkadaşlar ben buna bir kase sıcak su daha ekliyorum. Etime göre suyum az oldu. Bu çorbanın en büyük özelliği de ekmek bandırılarak yenmesi. Çok beğeneceğinizi umuyorum. Özellikle de dediğim gibi paça sevmeyen, paça çorbası içmek istemeyen arkadaşlar istiyorsanız bunu direkt pirzola etinden bile yapabilirsiniz. Yağlı olsun ve içerisine katmış olduğum malzemeler yani aynı oranda olursa yaklaşık bu yarım kilo etimizden 3 kişilik bu kaselerimde, mesela şu çorba kasesinde yaklaşık 3 kişilik bir yemek çorbamız olacak. Çorba diyorum ama bu bir ana yemek aslında. Yani bunu herkes yemek olarak yer. Yani ara sıcak falan değil. Kaynarken üzerinde oluşan o tabakayı da gördünüz. Servis ederken de tekrar göstereceğim. Bunu böyle bir 20 dakika kapağını kapatıp altını kısıp pişmesini bekliyoruz. 20 dakika kadar pişireceğiz. Normal klasik çorba usulü.